Merhabalar, bugün e, sizlere Fransa'nın başlangıcı rehberini yapacağım. Kendilerinin serisini de çektik. Kanalda mevcut ama e, gene de startını kısa bir e, özetle anlatayım. Hani aklımızda bulunsun diye. E, Fransa'dan sonra e, bir Orta Doğu'ya ineceğiz. Akkoyunlu, Karakoyunlu, Ajam e, ve duruma göre Georgia olabilir. Bu e, coğrafyadan dört tane ülkenin e, başlangıç rehberini yapacağız. E, sırayla gelecek. Yani dördüne garanti yapacağız. E, Ardabil'i <laughs> istemişsiniz ama o zor. Hani onun başlangıç rehberini yapmayız. Onun serisi olur anca. Çünkü uzun. Ama e, Gürcistan'ın başlangıcı güzel. Şimdi Fransa'nın yapılması gereken belli başlı hareketleri var. Normal game girelim de belki komut girmemiz lazım olur. Çok önemli bir noktası var Fransa'nın. Genelde multide de kullanılan yol budur. İlk sekansı çok önemlidir. Fransa artık yeni D L C'de bildiğiniz gibi Osmanlı'dan daha güçlü başlıyor. Neden Osmanlı'dan daha güçlü başlıyor? Çünkü vassalları yüzünden. Vassalları inanılmaz askerler çıkartıyor. Yani bu kadar asker kaldığına bakmayın. Birleşince gerçekten bir sizin kadar askerleri oluyor bir dönem sonra. En güçlü vassalımız bu. Ya en e, yapacağımız en e, hızlı hareket bütün vassalları annekslemek. Şimdi bizim aslındaki buradaki hareketimiz nedir? on bir December olduğu gün İngiltere'ye girmek. İngiltere'nin e, rakiplerine bir bakacaksınız. İngiltere'den toprak isteyen ve sizi rival almayan. E, Burgundy onlardan birisi. Burgundy ile iyi geçirebilirsiniz. E, onun olayına zaten geleceğim. Mesela Burgundy'yi kullanarak e, İngiltere'den toprak alıp sonra onu satabilirsiniz falan filan. Hem bu e, şeyin İngiltere'nin ele şey yapmasını e, kısıtlar. Kastil'i de alırsak eğer e, aptal aptal elaylar, elaylıklar alacaktır. Kastil üzerinde birazcık e, durumunuz karışık çünkü fokus ağacı çok değişti. Bu ülkenin fokus ağacından zaten bir hızdan bir değineceğim. İlk bakışta var ama ben yine de başlangıç rehberini ayrı yapmak istedim çünkü çok güzel bir ülke kendileri. Ama bu Fransa ile ilgili yaptığım, yani uzun bir süre yapacağım son video. O yüzden tadını çıkaralım. Şimdi Fransa ekonomik olarak, askeri olarak çok güçlü. Yani Moskova'dan, Osmanlı'dan daha fazla manpower ve daha güçlü bir ekonomiyle başlıyor. Çünkü e, bozuk. <laughs> İngiltere'nin üzerinde core'larınız var. İngiltere'nin bütün anakaradaki toprakları sizin core'unuz. Bunları alınca gücünüz bir buçuk katına çıkıyor ki bu çok büyük bir olay. X yapacağınız hamle on bir December'ı bekleyip can düşmanınızı rival olarak ekleyip iki tane can düşmanınız var. Birincisi İngiltere, diğeri Avusturya. Bu ikisi harbiden can düşmanınız, onu söyleyeyim. E, diğerinde Danimarka alabiliriz. Aragon üzerine pek e, sefer düşünmüyorum. Nedenini de anlatacağım.
Genel olarak seride yaptığım hareketlerle e, sizlere söyleyeceğim. on bir December geldiği gün ben buna savaş açacağım ve e, toprakları kendim seçleyeceğim. Declare War atacağım. Kastil'i çağırmayacağım bu arada. Kastil'i aram bozulsun istemiyorum. E, kesinlikle şey çağıracağım. Diğer e, adamı çağıracağım. O konuda şey yok. Şimdi e, Avusturya gelebilir. Avusturya el aylığını alabilir. Yani o birazcık sıkıntı olur ama e, Avusturya el aylığı gelirse de bu sefer yine Kastil'i çağırırım ve Kastil döver. Kastil şu an ondan tam toprak istiyor mu emin değiliz. Göreceğiz. E, yok, Burgundy istiyormuş. Provence e, savaşı dahil etmeyin. Şimdi buradaki amaç neden biz önce ona saldırıyoruz? Surrender of Mine eventini e, beklemememizi, beklememize gerek yok. Çünkü e, Surrender of Mine sizi defansif bir savaşa sokar. Bu çok önemlidir. Defansif bir savaşta core'unuzu alsanız bile size agresif olarak, agresiflik olarak döner. Benim bütün yapacağım, bütün core'larımı aldığım bir aksiyon bana on beş agresifliğe mal olurken Reconquest alırsam seksen agresifliğe mal olur. Bu da benim Avrupa'daki ilerleyişimi en azından bir yirmi otuz yıl geriye atar. Gerek var mı? Yok. Bütün e, çocuklarımızla evlenebiliriz. Öyle dedim de. <laughs> Yani şey, e, vassallarımızla evlenebiliriz. Portekiz gelecek. Aslında Kastil'de savaşa sokup Portekiz arasını inanılmaz bozabilirdim. Sıkıntı yok. Bizim alacağımız e, nereden alacağız? Dur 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 dur. Ceox tarafından alırız. Devam ederiz. Burgundy'yi çağırmıyorum çünkü çağırıyorum çünkü Burgundy gerçekten çok güçlü. Bu hareketi yapıyoruz. Vassallarımın hepsine şuradan emir, e, otonom, o, otomatik emir vereceğim. Birleştirmesini emrediyorum. Bütün vassallarım birleşsin. Genel olarak Portekiz'in üzerine bir kolordu yollayacağız. Diğer ordu anakarada Burgundy ile beraber kalsın. Fransa'nın şeyin İngiltere'nin hiç beklemediği bir olay bu. Adam hani Surrender of Mine diye geliyor. Aman aman nereye geldik bir anda oluyor. Ee, diğer orduyu da hatta e, Burgundy'nin gelmesini bekleyebilirim. İngiliz ordularını e, oyun başı dövmek çok keyifli oluyor. Yani İngiliz'i oyun başı bitirebilirsiniz. İngiliz anakarasından nasıl toprak alacağınızı bu savaşta göstereceğim. Anakarasından değil de yani nereden alacağınızı göstereceğim. Çünkü bazıları İngiltere'ye nasıl çıkarım e, diye yanıp tutuşuyor. Fransa ile çok zor olduğunu söylüyorlar. Onu bir göstereceğiz. Ha, bu arada e, şu an Burgundy geldiği için ben bu anakarayı her türlü çıkarım. Çünkü Burgundy'nin donanması İngiltere ile benle birleştikten sonra çok üstün. Çünkü e, onların çocuklarıyla beraber e, gerçekten çok üstün oluruz. Ama yani o savaşlar yapsın, sıkıntı değil. Şu an iki rakibim de birbirini yiyerek savaşıyor. Ve e, bu benim için çok müthiş bir olay. Bir de Burgundy Inherit'i var. Çok nadir de olsa gerçekleşiyor artık, yani yarı yarıya ihtimal vermişler de ben beş oyunundan birini de görüyorum niyeyse.
Bunun Burgundy Inherit Succession War'unda eğer Burgundy sizi seçerse, ki seçmiyor genelde, E, size direkt war e, şeyi geliyor. Savaş e, şeyi geliyor. Burgundy eğer alırsanız Burgundy toprakları dahil bütün e, her toprağı alırsınız Burgundy'de olan. Şöyle gösterelim. Burgundy'ye bağlı olan her toprağı siz alırsınız. Üzerine bir de hani Hollanda'yı falan da alırsınız. Bitti zaten oyun. Hani böyle stat yapanlar da gördük. Ufak bir detay vardı. Tam da ben de bundan bahsedecektim. Ee, Papalı eğer improve atmaz iseniz e, bu çocuğun Province'ın müttefiki olduğunuzdan dolayı excommunicate yiyorsunuz. Bu çok e, standart bir durum. Birazcık boş bulundum ben. Çok belli. Gerçekten çok belli bir durum. E, excommunicate olursanız da malum bitiyor yani ülkenin e, şeyi gidiyor. Prestiji çok kötü gidiyor. Savoy da mesela excommunicate etmiş. Excommunicate avına çıkabilirsiniz bu arada. Ee, excommunicate'leri avlamak iyidir Fransa'yla. Hani Papa ile aranızı iyi tutun. Yani şu an ben kralım ölene kadar e, hiçbir şey yapamayacağım. Ama kralı indirebilirim. Yani çok da iyi bir kraldır başlangıç için. Fransa için. E, gördüğünüz gibi bizim çocuklar dövüyor. Rahat bir şekilde hiç zorlanmadan dövüyorlar. Ya Burgundy ordusuyla birleştiler. Yani İngiltere buraya falan çıkıyor da yani değil. P C genel olarak e, bu uzun kuşatmaları yaptıktan sonra bu toprağı e, siege'lemenize gerek yok. Yani illa burayı siege'lemenize gerek yok. İngiltere anakarasından toprak alamazsınız sadece. O eksi bin verir. E, hiçbir şekilde vermez. Genel olarak alacağımız peace e, gördüğünüz gibi agresifliğimiz bakın şu şekilde. Defansif savaşta olsaydık biz bu kadar e, az agresifliğe mümkün değil, hiçbir toprağı alamazdık. yirmi bir agresifliğe. Calais e, yine biraz agresiflik yapıyor ama Calais'i almayacağım. Hani şu otuz, yirmi dokuz agresifliğe dünyanın toprağını alıyorsunuz ve hepsi core. Sadece e, yukarısı hariç. Ve Calais hariç. Sean düştü. Ee, bu savaşta ufak bir dipnot var. Ee, gerçekten bu kadar güçlüyseniz yapacağınız bir olay var. Bu arada İngiliz'in orduları e, stack wipe yiyor her durumda burada. Unutmayın. Her durumda stack wipe yiyor. Ee, çünkü kaçacak yerleri yok. Donanmasını dövdü. Ben donanmamı getirsem Burgundy e, Eray'ıyla çok rahat İngiliz işini bitirirdik. Şu an A I'nin yaptığı saçmalık, kalelerin üzerinden zıplaya zıplaya gidiyor. Böyle bir oyun tarzı yok A I. E, Stack wipe attık diye yakalasak diğerine de atardık ama yakalayamadık. Yapacak bir şey yok. Başaramadık. Yani Calais'e de oturabiliriz ama Calais'i bize vereceğini pek düşünmüyorum. Calais'i genelde kendi taraftarına veriyor. Bilmiyorum. Verebilir de vermeyebilir de. Ee, bizim burada yapacağımız şey, oyun başı eğer e, oyun mekaniklerini çok zorlamak istiyorsanız, Fransa'da nasıl süper bir çıkış yaparım diyorsanız, e, ben yine bir ha, e, hatayı yaptım. Bunu doğrudan savaşa çağıramazdım. Gerçi İngiliz e, şey vardı. Kastil'i çağırıp e, Portekiz'i de çağırıp Kastil'i Portekiz'e yedirtebilirdiniz. Yani şey Portekiz'i Kastil'e yedirtebilirdiniz. Hatta Portekiz'i kendinize de alabilirdiniz. Bu daha mükemmel bir çıkış oluyor. Ama gerek yok öyle aksiyonlara.
Evet, Excommunicate, Excommunicate'ye girmemiz kötü oldu. Crownland'ler yine çok sağlamdır. Ee, bayağı ekonomisini Crownland'den karşılıyor. İngiltere'den önce merkantilizme uçabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi harcayabilirim dilediğimce. Çünkü ticarete o kadar ilgilenen bir ülke değiliz ee, ilk zamanlar. O yüzden bütün hani ticari ürünlerimi bu e, estate'lere verebilirim. Ve e, military şeyini kullanabilirim ama Crownland'ın düştüğü zaman hani artı bir puan aylık onu kullanabilirim ama e, düştüğü zaman. Ha, gördüğünüz gibi bütün ticareti aldım. dört yüz yetmiş dukat on yılda bir cebime girecek. Ee, şu kısmı alacağız. Ee, Portekiz'in oyundan düşmesi sizin için şurada e, önemli. Portekiz düşerse İngiltere'nin bir ayağı zaten çukura gidiyor. Evet, Junior Partner. Yani ka-, e, şeyin çıkması o kadar zor değil Portekiz. Korkacağınız bir savaş değil. Ama önemli olan sizin saldırınız. Suc-, e, Succession War eventinde de Burgundy'nin olayında elinizde para, e, asker ne varsa o savaşa gömüyorsunuz. Çünkü o savaşın getirisi size muazzam. Avrupa'nın tamamını size açar. Hani öyle bir savaştır ki bu, e, size direkt Hatchery'i fethettirir. Çünkü oyun başı asla yani Avusturya'ya kaptırmamamız lazım. Ya e, Kastil için de aynı şekilde. Ya bu ülke benim olacak ya da bağımsız kalacak. Anlayacağınız üzere. Ama oyun başı Province ally'larınızı atmanızı öneririm. Ya da e, Papa ile az bir şey ilişki. Gördüğünüz gibi excommunicate yedik. Afiyet olsun. Ha, Advisor almayı unuttuk. Advisor'da e, standart bütün advisor'ları kullanabilir ülke. Sıkıntı yok. Trade Officer'ı yerine daha e, verimli advisor'lar alabilirdik. National Unrest. Oo, şu advisor ucuz. Bu da kullanılabilir. Kullanılabilir. Ama şu an ekonomiyi yormak istemiyorum. Malum savaştayız. Sonradan değiştiririz onu. Tech'i çok hızlı atlıyor. Ee, İngiltere ile savaşınıza güvenmiyorsanız bundan buna çekebilirsiniz. Ee, bu arada ally'lıklarımız çok fazla. Scotland'ın garantörlüğünü çekebiliriz ya da ally'lık salabiliriz. Ama en önemlisi e, vassalları annexleyeceğiz. Yani şu an ally'lık salmam lazım birkaç tane. Mesela e, Provence onlardan birisi. Ally'lık salınması gerekenlerden birisi. Ally'lık slotunuza dikkat edin. dokuz slotum var şu an. Yani eksi iki yiyorum. Ee, bu buraya gitmiş güzel. Bunu da ortada aldık. Ben gideceğim İngiltere'nin ordularını deşeceğim. İngiltere e, acımaz bu arada. Saldırı attığınızda inanılmaz mercenary çekebilir. Korkutan bir ülkedir kendileri beni.
Ama sizden de güçlü değil. İyi komutan bu. Evet, en iyisi bu. Yani şurada İngiltere'yi vurabiliriz ama şu an bu gördüğünüz oyun hilesi. Ee, bir oyuncu asla buradan buraya atlayamaz iki kalenin üzerinden. Gerçi bu, burası genel olarak baklı. Bu savaşa giriştim ama kaybetsem de kazansam da çok önemli bir şey değil. Kazandık. Ee, bütün İngiliz ordusu wipe yedi bu arada. Şöyle. Nereye kaçacak gerçekten merak ediyorum. Kale ise kaçacak galiba. Bakın yine kale üzerinden atlıyor. Çok güzel oyun ya. Valla. Bütün ordusu wipe yedi. Yiyecek. Bir dalga daha kovalarsam yiyecek. İlk ordusu burada wipe yedi. Orduyu böldüm. Diğeri de burada yedi. Böyle. İkisi de wipe yemedi. Orduyu çok bölmüşüm. Evet. Şöyle. Şöyle. Bütün ordusunu wipe'ladık. Karşımıza takriben sadece Portekiz ordusu var ki Portekiz'e lova geçti. Portekiz'den canını alabilirsiniz bu arada. Hani e, toprak alabilirsiniz dediğim gibi ama çok agresifliğe mal olacak. Yani o yüzden Portekiz'i çok şey yapmadan bırakın gitsin. War rep ya da para alın. Yani e, war rep almak daha mantıklı. Portekiz'in koloni atmasını inanılmaz geciktiriyor. Ee, ver bakalım war rep. Bir de para ver işte verebildiğin kadar. Evet, Portekiz çıktıktan sonra war score'unuz daha da yükselecek. Ee, nerede bizim ordumuz? Güzeller güzel ordum. Hı, burada. Ya bu kadar asker bile kaybetmeme gerek yoktu da ben nasıl wipe yediğini anlatmak için yaptım. sekiz bin askeri var. Mütevazı, gayet naif. Alacağımız peace bu. Bundan daha ötesini hatta kaleyi de alabilirsiniz. İlla ki bir yerden sonra pes edecek. İsyanları var. En önemlisi İngiltere'de birazdan taht isyancıları çıkacak. Ee, Heir alamamış. Oo, Napoli'yi salmadı. Bak sen. Mesela Napoli Independence desteği vermem ben. Çünkü Napoli ileride bana, bana geçecek. Mission'larından bahsedeyim. Çoğu e, klasik e, mission'ları var zaten. Aa, Castile belki lan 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 improve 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 el alem bozma. E, Castile belki benim excommunicate'imi kaldırabilir. O yüzden ona şey yaptım. Şöyle e, genel olarak ben anlatayım. Koloni yapmanızı vesaire istiyor ama pek çok ülkeye P U'su var. En önemlisi Castile P U'su var. Ve Polonya'ya P U'su var. Bir de birkaç ülke daha vardı. Polish e, Succession burada. En önemlisi zaten Castile. E, Rusya campaign'i var. Reb olmanızı istiyor mesela. Burgundy'yi conquerlemenizi istiyor.
Bir ülkeye daha vardı da Savoy'u falan almanızı istiyor. Yani İtalya boyunca ilerlemenizi istiyor. Aslında Şarken'le e, şeyin vardı yani Kanuni Sultan Süleyman'a mektup gönderen. Aynı onun gibi hani İtalya üzerinde Şarken e, ve şeyle e, Frederick miydi o zaman imparatoru? İşte onunla beraber e, bir mücadele giriyorsunuz zaten. İtalya çok önemli bir state. Genel yayılması aslında zaten çevreye doğru yavaş yavaş yayılacak. En önemlisi Burgundy. Burgundy'yi eğer alırsanız e, bitiyor oyun. Yani o, o kadar üstün bir güç oluyorsunuz ki e, kimse önünüzde duramıyor. Burayı da bitsin, Peace'i de atalım, ondan sonra genel bir konuşup bitirelim. İngiltere nasıl çıkacağınızı göstereceğim. Yani en basiti zaten e, Scotland ally'lığıyla geliyor. Merkantilizm yerine diplomatik olan. En e, basiti e, Scotland ally'lığıyla geliyor. Çünkü Scotland üzerinden e, siege yapabiliyorsunuz. Kalesi bitti. Bundan sonrası anlaşmalarımızı kabul etmesi için birazcık bekleyeceğiz. İsyanlar yaşayacak. Kalesi elbette kendisini aldı. Kalesi istemiyorum. O zaman kalesi e, zaten alırsam yüzde yüzlük bir anlaşma olur da. Kalesi'ye gerek yok. O Burgundy ile onların arasındaki sorun. Tabii Calais'e truce'u bozulacak. Bozulsun. Hiç, hiç umurumda değil. Burgundy yorulmuş oldu. Bekleriz. Evet, excommunicate'mizi kaldırdı sağ olsun. Adamsın. Papalıkla ilişki geliştirmeyi unutmuyoruz. Puşt. Bizi excommunicate diye gider ayak. Hani derseniz ki savaş çok uzadı, bir toprak silersin zaten İngiltere burada tutunamaz. Hani anladın? Öyle öyle. Ekonomisi e, inanılmaz güçlü. Development basacağınız yerler var. Ee, ekonominizi English Channel'a taşıyacaksınız İngiltere'yi alıp. O yüzden her türlü zaten bu state'leri alacağız. E, Hollanda'yı falan. Genel olarak büyüme sahası Hatchery ve e, P U aldıktan sonra dünya. Dünya. Çünkü o kadar çok kolonici devletiniz oluyor ki e, Kastil zaten P U geldikten sonra dünyadaki en büyük kolonici devlet o oluyor. Oo, gift gift gift. Aferin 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 oğlum bey. Kolonilerinizi Kastil hallediyor. İngiltere'nin elinden de kafasına vurup kolonilerini alabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. E, War score gitgide artacaktır. Bir yerden sonra katlanılamaz hale gelip size kabul ettirecektir. En önemli faktör saldırı. Peki biz kimi e, vassal alacağız? Buradaki en önemli ülkelerden. Teşekkürler İngiltere. Aleçon size böyle bir eventte vassal olarak gelmek istiyor. Biz hayır diyeceğiz. Bir de e, şuradan çıkacak bir vassalı kabul edemeyiz. Evet, gücümüz gördüğünüz gibi katlanarak attı. E, şu an disaster yiyoruz. O disaster Civil War disaster'ı. Şey, e, Prisoners War disaster. Onun için stabilite arttırmak gerekiyor. Şöyle artı bir yapınca gidiyor. Şöyle core'larınızı aldığınız zaman belli bir event geliyor. Crownland'ları kaybediyor.
Devam ediyor falan filan. Hundred Years War. Gördüğünüz üzere mission'ları kurtardık. Ne oldu? Güçlendik. Burgundy ile tabii ki de aramız çok kötüleşti. Bir cacık vermediğimiz için. Brittany e, Alliance şey e, vassal olarak alınması en mümkün aday çünkü gerçekten şey e, büyük toprak parçası. Alınacak. on yıl, e, dört yıl sonra elli dört yılında bildiğiniz gibi bütün e, bunlarla ilişki geliştirmeniz lazım doğru. Hepsini e, annexleyeceksiniz. Annexlendikçe daha da güçleneceksiniz. Ekonominiz katlanarak artacak. Ve İngiltere'ye e, bu çocuk sayesinde çıkmanız mümkün. Pele çok önemli bir nokta. Hemen e, İskoçya'yı, şey İrlanda'yı könkürleyebilirsiniz. İngiltere'nin burada bir varlığı kalmadı. Buradan e, sağa sola hemen İrlanda ikinci savaşınızı İskoçya üzerinden, hatta İskoçya'da savaş açabilirsiniz de İskoçya üzerinden İskoçya Ally'ıyla e, konkülye konkülye gidebilirsiniz. İskoçya şuraları alacaktır. Geri kalanı size bırakacaktır işaretlediğiniz zaman. E, siz deniz kısmını alacaksınız. Bir sonraki çarpmada da tamamen bitireceksiniz İngiltere'yi. Yani genelde bu saatten sonra üç savaşı var. üç savaş sonra zaten bitiyor. Bir sonraki savaşımızda zaten hani e, kanadını kırıyoruz. Ama koloni ata ata daha çok war score kazandırıyor kendine. Evet, güzel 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 güzel. H R'nin başına geçebilirsiniz. H R'ye kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Size oy vermeye çok yakındırlar. Yani şu an mesela buna ve buna ve buna elaylık atarsam sıkıntı olmadan alabilirim. Ee, oyun başı Bohemia'ya e, bir şey atılabilir. Royal Marriage atılabilir. Size düşebilir. Milan'a e, Royal Marriage atılabilir. Yine size düşebilir ki e, bu kral öldüğü zaman bir event geliyor size. Succession War eventi geliyor Milan'a ama şu an bu durumda Milan almak ister miyiz bilemedim. Ee, H R'nin başına geçmek çok keyifli. Gayet keyifli. Yani aslında P U'ları gerçekten güçlü olan bir ülke. Polonya zaten P U aldıktan sonra bitiyor. Yani H R'yi dört bir yandan sarıyorsunuz artık koalisyona e, zaval vermeden. Tak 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 diye. İki önemli şey var. Savaşı siz açacaksınız. Surrender of Mine'ı beklemeyeceksiniz. E, Burgundy'nin Succession War'unu e, ertelemeyeceksiniz. Ve P U'larınızı zaman içerisinde almaya çalışacaksınız. Bu. Üç, üç şey oldu. Evet. Dördüncü de İngiltere'yi ye. Hani. Zaten İngiltere yedikten sonra bitiyor yani. Oyun bitiyor. Sizin rakibiniz Avusturya kalamıyor. Şu an bile benim rakibim dünyada yok. Şöyle gösterelim. Bitti. Oyun burada bu hamleyle bitti zaten. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer e, beğendiyseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bundan sonra dediğim gibi tamamen Orta Doğu'ya dönüyoruz. Orta Doğu'yu bitireceğiz. Ondan sonra bir Asya'ya ineceğiz. Ee, ondan sonra bir Heçere yapmayı düşünüyorum. Zaten serisi gelecek yakında e, Prusya'nın. Yaklaşık bir hafta içerisinde başlarız ona. Prusya serisi gelecek. Onun dışında bir Mançu serisi düşünüyorum. Kesinlikle Prusya'dan sonra bir Mançu. Niye olmasın? Tatlı olur. Evet, bitirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.